Sevgili izleyenlerim, referans programı ile yine sizlerle beraberiz. Şimdiki konumuz depresyon. Evet İbrahim Bey, nedir bu depresyon? Nasıl kurtuluruz? Bizi bilgilendirir misiniz?
Evet, depresyon nedir? Nasıl tedavi edilebilir? Depresyonla ilgili yüzlerce klinik araştırması dünya çapında yapılmıştır. Bu klinik araştırmaları sonucunda bu gördüğünüz bitki sarı kantaronun birleşimindeki hiperforin birçok fonksiyonlara sahip. Beyindeki hormonların salgılanmasını artırıcı özelliklere sahip. Sarı kantaron.
Hı hı.
Sarı kantaronun birleşimindeki etken madde hiperforin takriben yüzde bir oranında, yani çok çok az. Kişi sarı kantaronun çayını içse iyi gelir.
Evet.
Hafif rahatsızlarda, ağır rahatsızlarda depresif, birinci, ikinci, üçüncü dereceden depresif rahatsızlara karşı etkisi ise hemen hemen çok azdır. Ne yapmak gerekir bu gibi durumda? Sarı kantaron kapsülünü kullanmak gerekir. Çünkü birleşimindeki bu sarı kantaron forte. Çünkü otun birleşimindeki etken madde çok çok az, yüzde bir oranında. Biz bunu damıtarak ekstraktını elde ettik.
Hı hı.
Bir, iki, çarkıfelek, lavanta, e, kedotu kökü gibi, bu melisa, oğulotu gibi bitkilerin ekstraktıyla özel bir karışım hazırladık. on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir.